Evet, bu videomuzda doğumundan iki hafta sonra annesi tarafından terk edilen ve altı ay baba sütü emmek zorunda kalan Selin Hanım'la birlikteyiz. Evet Selin Hanım, nasıl bir şey baba sütü?
Yani çok sıra dışıydı. Hani babam muhtemelen profesyonel fitnessçi olduğu için sütten dumbbell tadı geliyordu.
Evet, hani sana baktığımızda hani anne sütü emen kişilerden çok da farklı değil.
Evet, sadece biraz sakal işte şey oldu. Bir de kolay emen biri değilmişim. Hani babam sadece memeyi Starbucks kahvesi gibi verince kabul ediyormuş.
Peki büyüyüp anladığında bu durumu annene karşı neler hissettin?
Tabii çok büyük bir üzüntü, terk edilmişlik, sevilmeme duygusu.
O sevilmeme hissini hissederken neler hissettin?
Ya dediğim gibi işte hani üzüntü, çaresizlik, yalnızlık.
Çaresizlik dedin. Hani çaresizlik nasıl bir his?
Üzücü bir his.
Peki o üzüntünü nasıl hissettin?
Ü- üzülerek.
Seni çaresizliğe motive eden o his ne hissiydi?
Abi üzüldüm işte.
Şimdi üzümdüm dedin. Üzümken neler hissettin?
Üzümdüm değil ya, üzüldüm.
Üzümlük zor olmalı.
Çok zor. Üzümlük hiç çekilecek şey değil. Ben kaçıyorum abi, görüşürüz.
Teşekkürler Selin Hanım. Haftaya Valorant'ta Jett kitleyip üç vuran çocuğunu konuk olarak alacağız. Sevgiler, saygılar efendim.